Alper Bey merhabalar. Doğa Veteriner Kliniği'nde tekrardan bizleri ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. Geçen haftaki birlikte cevaplamış olduğumuz sorularda kullanıcılarımızın sorularını fazlasıyla cevaplamış olduk. Meraklarını gidermiş olduk. Bu hafta tekrardan kullanıcılarımızın da merak ettiği birkaç soruyu yanıtlamanız için sizlerden rica ettik. Bizleri kabul ettiniz. Teşekkür ediyoruz. Arzu ederseniz ilk sorumuza başlıyoruz. Köpeklerde koronavirüs nedir? Tedavileri için neler yapmalıyız? Bu konuda bizi aydınlatabilir misiniz?
Hoş geldiniz diyorum tekrar. Köpeklerde koronavirüs enfeksiyonları bayağı yaygın olan enfeksiyonlardan biri. Viral bir enfeksiyon. Özellikle köpeklerde gastrointestinal belirtilerle seyreden bir hastalık. Yavru köpeklerde de bayağı bir probleme sebep olan bir hastalık. Şöyle diyeyim ben size, koronavirüs enfeksiyonu dediğimiz zaman özellikle yavru köpeklerde ortaya çıkıyor. Onlarda çok rastlıyoruz. İshal şikayeti ve kusma şikayeti en fazla karşılaştığımız semptomlar. Çünkü koronavirüs çok bulaşıcı olan bir hastalık. Dediğim gibi bir viral enfeksiyon. Köpeklerde de sindirim sistemiyle alakalı olarak ishale sebebiyet veriyor, kusmaya sebebiyet veriyor. Şimdi tabii böyle olunca yetişkin bir köpekte bazen semptomsuz, hiçbir belirti göstermeden atlatabilirken yavru köpeklerde probleme sebep olabiliyor. Bir de şey potansiyeli var her zaman. İşte parvovirüs enfeksiyonuyla veyahut da diğer paraziter enfeksiyonlarla mix olma durumu olabiliyor. Öyle olunca durum daha da ağırlaşıyor. Yavru köpeklerde oran olarak parvoviral enterit dediğimiz kanlı ishal diye hayvan sahiplerinin nitelendirdiği bir hastalık var. Onun kadar yüksek ölüm oranına sahip değil. Ama yine de yavru köpekler için öldürücü kabul ettiğimiz bir hastalık. Genelde aşılamaları da olan bir hastalık. Fakat bazı durumlarda aşı yapılmaya fırsat bulmadan yavru köpekler buna yakalanabiliyor. Çünkü çok bulaşıcı olan bir hastalık. Tedavisinde Genelde nedir o? Semptomatik bazı tedaviler yapıyoruz. Özellikle mesela hayvan ishalle ve kusmayla çok sıvı kaybettiği için ve elektrolit dengesi bozulduğu için mutlaka serum vermemiz gerekiyor. İşte kusma olduğu için, sindirim sistemi de çalışmadığı için ağız yoluyla bir şey vermemiz pek mümkün olmuyor. Parenteral diye tabir ettiğimiz enjectable tarzda damar içi veyahut da işte kas içi, deri içi enjeksiyonlarla yapılacak ilaçları uygulamamız gerekiyor. Koronavirüs enfeksiyonu diğer viral enfeksiyonlara göre daha yüz güldürücü bir hastalık. Ölüm oranı yavru köpeklerde daha düşük. Ama yine de çok dikkatli olunması gereken bir şey. Yani gidişat, hayvanın durumu, tedaviyi nasıl tolere edebileceği belli olmadığı için ölüme de sebebiyet veriyor. Korunmasında aşılamalar var. Yani 2 aylıktan itibaren aşılamalar yapılabiliyor. Hayvanın yaşı ilerledikçe daha az yakalanabiliyor bu hastalığa. Yine de 7-8 aylık yavru köpeklerde karşılaşabiliyoruz arada sırada. Ama en çok karşılaştığımız dönem bu 1,5-2 aylık dönemle 3-4 aylık dönem arasındaki dönem.
Anlıyorum. Peki koronavirüsü şu anda içinde bulunduğumuz pandemi dönemiyle bir ilişkisi var mı? Yani aynı hastalık tabanından mı geliyor koronavirüs şu anda?
Bu da koronavirüs ama bunun çeşitleri var. Yani insanlardaki Covid-19'la alakalı bir virüs değil ama o da koronavirüs neticede. Normalde köpeklerin koronavirüsü insanlarda bir enfeksiyona sebep olmuyor. Bazen çok fark etmeden hafif bir ishalle falan atlatabiliyoruz. Bize bulaşsa bile hastalık yapma potansiyeline sahip değil ama yine de dikkat etmek gerekiyor tabii ki.
Yani koronavirüsün şu andaki bize bulaşma durumunda aynı koronavirüs tabanını taşımıyor anladığım kadarıyla köpeklerdeki.
Yok, hayır.
Peki varsayıyorum ki köpeğimiz koronavirüs sahibi oldu. Bunun aşılama dışında bir yolla ilerleyemeyeceğini söylemiştiniz. Peki bunun belirtilerini biz nasıl görebiliriz dostumuzda?
Şimdi diyelim yavru bir köpeğiniz var. En belirgin şeyler zaten hayvanda böyle depresif bir hal alması, iştahtan tamamen kesilmesi. Ondan sonra bir ishal yapabiliyor. Bazen ishal gözlemlemiyorsunuz. Öncesinde kusma başlayabiliyor. Mesela hayvan mamasını yiyor, yedikten sonra kusuyor. Arkasından bayağı ciddi bir durgunluk. Böyle zaten hayvan sahipleri böyle bir şey gördükleri zaman belirtileri Köpeğinde gördüğü zaman hemen veteriner hekime başvuruyor. Veteriner hekim de gene gerekli muayeneleri yaptıktan sonra teşhisi koyuyor.
Peki ayırıcı özelliği o zaman depresyon olarak mı algılıyorum? Çünkü önceki sorularda, konuşmalarımızda da
Şimdi şöyle, kusma, ishal birçok hastalıkta karşılaşılan problemler.
o yüzden evet sordum.
Genelde ayırt edici olarak yapılan bazı testler var. Böyle özellikle hızlı testler, hızlı serolojik testler var.
Hı hı.
Veteriner hekimlerin çok sık başvurduğu şeyler bunlar. Bir klinik tablo zaten görüldüğü zaman veteriner hekimin şüphelendiği belli hastalıklar oluyor. Ayırt edici tanı olarak bu hızlı testler yapılıyor. Koronavirüs testi de bunlardan biri. İşte koronavirüs, parvovirüs, işte efendim söyleyeyim giardia veya başka türlü hastalıklara karşı bu hızlı testler yapılıyor. Ona göre de zaten teşhis konursa, yakalanırsa hemencecik tedavisi başlar.
Yani anladığım kadarıyla her kanlı ishal, her kusma bu koronavirüse bağlayamayız.
Demek değil, demek değil. Tabii ki, tabii ki.
Hızlı yeme sebebiyle de çünkü yanlış bilmiyorsam sizler düzeltin, dışkılama ve çıkarma vardı.
Tabii tabii. Yani aynen. Tabii tabii.
Önceki konularımızda da bahsettiğimiz üzere.
Tabii ki. Yani özellikle genel durum bozukluğunun ön planda olması, işte böyle bir ishal olması, hayvanda böyle ciddi bir durgunluk ilk akla gelecek şeylerden biri.
Tamam. Peki buna yakalanmadan biz önleyebilmek için özellikle dikkat etmemiz gereken sadece aşılama dönemi mi yoksa beslenmesine mi özen göstermeliyiz, dışarıdaki diğer hayvanlarla etkileşim mi?
Evet, bu söylediğiniz çok önemli bir şey. Yani aşılanma hastalıklardan korunmak için çok önemli. Fakat aşılanma kadar hayvanın işte beslenmesi veya bazı bağışıklık sistemini destekleyici uygulamalar var. Onlar da çok önemli. Zaten yavru köpek sahiplenildiği zaman bir veteriner hekime gidince bununla ilgili hayvan sahiplerini bilgilendiriyoruz. Şimdi ilk fırsatta diyelim hayvanın yaşı müsait olmayabiliyor veyahut da öncesini bilemiyorsunuz. Direkt bir aşılama zaten başlamıyor. İşte belli bir sırayla gidiyor. İşte antiparaziterler uygulanıyor veyahut da işte karma aşısı olacak veya başka bir aşısı olacak vesaire. Genel böyle veteriner hekimin çok iyi bir şey bulması lazım. Yani muayenede hayvanın sağlık kondisyonu ile ilgili her şey çok olumlu olması lazım. Hayvan sahibinin olumlu bir anamnez vermesi lazım. İşte aşı öyle yapılıyor. Zaten aşı ile ilgili, aşıya mesela iyi bir bağışıklık oluşması için öncesinde de yapılabilecek bazı uygulamalar var. Bazı vitamin ve prebiyotik uygulamaları yapılıyor. Hayvandaki bağışıklık hücrelerinin sayısını arttırmaya yönelik şeyler bunlar. Bir de bunlar vücuttaki sistemlerin, metabolizmanın daha iyi çalışmasını sağlayan şeyler. Öyle olunca aşıdan da böyle istediğiniz oranda bir bağışıklık elde edebiliyorsunuz. Artı hayvanlar biliyorsunuz bir sürü bu hastalık etkenlerine açık durumda.
Riskleri azaltmak gerekiyor. Hijyenik bir ortamda bulunması gerekiyor. Veyahut da bu patojenlerle, işte virüslerle, bakterilerle karşılaştığında vücudun bunlarla savaşacak bir güçte olması lazım.
Bağışıklık çok önemli diyoruz.
Bağışıklık çok önemli bir şey. Bu koronavirüs için de geçerli. Bunun gibi birçok hastalık var. Onlar için de geçerli olan şeyler. Bunlara önem veriyoruz.
Özet olarak aşı, hijyen ve de önem verdiğimiz konulardan biri de bakım diyoruz.
Evet. Tabii aşılama işin bir parçası. Onunla beraber hijyen, iyi beslenme, destekleyici uygulamalar, bunlar da çok önemli.
Hijyen kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz bizleri yine aydınlattığınız için. Diğer sorumuzda görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim Alper Bey.
İyi günler, görüşmek üzere.